Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Ama öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Galatasaray'da gündem yoğun. Artık şampiyonluğa e, çok az bir süre kala tabii ki Galatasaray'da da gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Özellikle derbi maçı belki bu e, süreçteki en önemli detaylardan bir tanesi olacak. Ona da e, sayılı günler kaldı. Tabii ki derbiyi de konuşacağız ama Galatasaray'ın Karagümrük'te e, maçı son anda çevirmesi ve şampiyonluk yolunda önemli bir avantaja daha sahip olması tabii ki gündeme gelen en önemli konulardan bir tanesiydi. Özellikle Galatasaray'da seçim gündemi de var. Bunların hepsini konuşacağız ama ilk olarak siz Galatasaray'ın bu son süreciyle ilgili neler söylersiniz?
Ya Galatasaray bir defa şunu söyleyeyim. Sen bir özet yaptın, ben de finali getireyim. Galatasaray son virajlara geldiği zaman kolay kolay bırakmıyor bu işi. Hatırlayalım, daha önce Mitrolo çıktı, Mitcho çıktı, bu sezon Berkan çıktı. Hep böyle yedek ve unutulan oyuncular çıkıyor. Bir şekilde e, teknik adamlar, hocalar, Galatasaray taraftarı inanmıştık, bunu getiriyor. Kolay değil tabii ki o maç psikolojik olarak baktığımız zaman e, bir hafta sonra Fenerbahçe oynayacaksınız. Şampiyonluk maçına çıkıyorsunuz. Maçın gitgelleri vardı. İlk yarı, ikinci yarı farklı farklı. Ama Galatasaray kazanmasını bildi. İstediğini almasını bildi. Oyuncular bazında artık sezon başından beri konuşuyoruz. Mertens'in, Barış'ın, e, Lucas Torreira'nın bazı oyunculara özel parantez açmak lazım diye. Bu şampiyonluğun hikayesi yazılacaksa birçok futbolcu olacak burada. Yani bir futbolcuya haksızlık etmeyelim. E, yedeğine kadar herkesin ayrı bir yeri olacak ama son haftaların değişmez on birini de tabii ki unutmamak lazım. on bir, hatta biraz daha geriye gidelim sevgili Ceren. Geçen sezon şampiyon olan takımdan dokuz tane her, her maçta aşağı yukarı oyuncu oluyor yani. Birçok transfer yapıldı ama geçen senenin şampiyon takımının emeğini de unutmamak lazım. Birçok futbolcu üstüne koyarak devam etti. E, Kerem Aktürkoğlu da bunlardan bir tanesiydi. Son dört maçtır, beş maçtır, dört maçtır kulübede zannediyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray'da inanmışlık var. E, üçüncü yıldızı Kocaeli'nde takıldığını dün gibi hatırlıyorum. Dördüncü yıldızı takıldığını dün gibi hatırlıyorum. Galatasaray beşinci yıldıza doğru gidiyor. Yani iki bin yirmi dörtteyiz. yirmi dört yirmi dört. yirmi dördüncü şampiyonluk iki bin yirmi dört. Bu da güzel bir tesadüf. Ee, bir tane kalıyor. O da yirmi beşinci ve beşinci yıldız.
Hmm.
Eğer beşinci yıldızı da açıkçası ben de görürsem sevinirim yani. Çünkü üç, dört, beş, üç tane yıldız görmüş olacağım Galatasaray'ı takip ederken, sadece Galatasaray e, muhabirliği olarak devam ettiğim süreçte üç yıldız. E, bütün camia buna inanmış vaziyette. Senin dediğin gibi bir taraftan seçim var ama seçim süreci bir kenara bırakılmış vaziyette. Ben Galatasaray'da şu anda ne Erden Timur'un olup olmayacağına dair ne de başkanlık yarışıyla ilgili bir gündem olduğunu düşünmüyorum. Tamamen şampiyonluğa endekslenmiş vaziyette bir Galatasaray.
Galatasaray Fenerbahçe maçıyla beraber şampiyonluğunu ilan ederse, ki etme ihtimali çok yüksek, o zaman gündem bir anda başkanlık seçimi olacak. Kutlamalar şimdi iki gün sürecek. yirmi beşine de çok az bir süre kaldı. E, transferler olacak. En önemlisi gündem tabii ki başkanlık seçimi ama transferlere çok daha yoğun mesai harcayacağız. E, yeni isimler olabilir. Erden Timur'un olup olmayacağı belki bir kenara bırakacak ya da yeniden bir gündem oluşacak. Ama Galatasaray'da şu anda hala tek gündem e, şampiyonluk, kutlamalar nerede olacak? Konya'da mı olacak? İstanbul'da mı olacak? Bir kupa değil, iki belki de üç kupa olacak burada. Çünkü kadın e, futbol takımı, Süper Kupa ve Şampiyonluk Kupası futbol takımının erkek A milli takımı, A futbol takımının. E, dolayısıyla bunların çalışması yapılıyor. Gündemin dışında ben bir tartışma beklemiyorum ama şampiyonluktan sonra Galatasaray'da bir yarış ve bir iç çekişme belki e, gündeme gelebilir. Ama şu anda her şey Galatasaray'da şampiyonluk üzerine kurulu.
Peki, e, siz bu seçim süreci bir kenara bırakıldı dediniz ama daha öncesinde yayınlarda sizinle konuşma fırsatımız olmamıştı birlikte. Süheyl Batum'un adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz? Onun dışında Erden Timur'un e, yapmış olduğu basın toplantısında bazı satır araları da vardı ve burada da aslında biraz kırgınlıkların olduğundan da bahsetmişti. Bu noktada gelecek sezonda Erden Timur Galatasaray'da olacak mı olmayacak mı? Bu da tabii ki merak konusu. Siz neler söylersiniz?
Sevgili Ceren, aslında Galatasaray'da şu anda e, bir Erden Timur tartışmasının o kadar yersiz olduğunu düşünüyorum ki, o kadar e, doğru bulmuyorum ki Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Galatasaray haftalardır seçimlerde başkan adaylarının listelerini verdiğinden itibaren Erden Timur neden yok? Erden Timur olmayacak mı? Ya Erden Timur vardı. Bundan önce de Burak Elmas döneminde de vardı. Sayın Dursun Özbek'in söylediği gibi ilk sponsorluk anlaşmasının yapıldığı zaman da vardı. E, aşağı yukarı on yıllık üye, üye olduğu zamandan beri beraber olan e, arkadaşları, üyeliğinde katkısı olanlar konuşuyor. Ama Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Seçim tabii ki önemli. Galatasaray bundan önce şampiyonluğa giderken seçim kaybedip başkanların da gittiği oldu. Şampiyonluğa giderken e, takım iyi değilse ve o süreçte seçim varsa bunu mutlaka etkiliyorsunuz. Ama bugün iyi giden bir Galatasaray var. Bugün Süper Kupası'nı e, müzesine götüren, oynamadan da olsa, Süper Lig şampiyonluğunun artık ramak kalmış, kadın futbol takımı şampiyon olmuş. Evet, amatör sporlarda belki başarısız ama başarılı bir yönetim var. Florya'dan Kemerburgaz e, arazisi projeleri, yapılan transferler, gelecek planlaması, e, bu işleyişi bozmamak lazım. Erden Timur olur ya da olmaz ama şu anda olmayacak gibi gözüküyor ki ben bunu aylardır söylüyorum. Yani e, ortalığı yangın vermenin bir anlamı var mı? Bence yok. Galatasaray'da bunu daha önce de ifade ettim. E, Yurdaşen Karaysanlar, Ergün Gürsoylar, Haldun Üstüneller, Fatih Gökşenler, Ali Gürsoylar, Bülent Tulunlar, yani Fatih Terimler, başkanlara geçelim. Faruk Süren gibi bir başkan Galatasaray'dan hiç e, istenmedik şekilde gönderildi. Ünal Aysal Galatasaray'ın o döneme kadar efsane başkanıydı. Çok büyük transferler yaptı. O transfer dönemiyle bu transfer dönemini çok birbirine benzetiyorum. Ama Galatasaray'da herkes gelip gidebiliyor. Sayın Dursun Özbek'e gelelim. Sayın Dursun Özbek'in bundan önceki gidiş dönemini bir hatırlayalım. Galatasaray tarihinin en kötü başkanı olarak gönderilmişti o dönemde. Ama Sayın Dursun Özbek şu anda neredeyse en iyiler arasına girme noktasında. Yani projelerini gerçekleştirmiş olursa, takım şampiyon olursa, hatta beşinci yıldız takarsa, hatta dördüncü yıldızı takarken de Duygun Yarsuvat'tan aldığı görevden ilk maçı Beşiktaş maçıydı, derbisi de o maçı kazanıp dördüncü yıldızı takan başkan olarak gözüktü. En iyi olabilen en kötüye gidebiliyor. En kötü olan en iyiye doğru gidebiliyor. Galatasaray'da başarı da başarısızlık da taçlandırılır. Başarılının da cezası oluyor zaman zaman, başarısızlığın da cezası olabiliyor. Galatasaray camiası çok farklı bir camia. O yüzden şampiyonluğa giderken bugün çok önemli kritik maça çıkarken, maça yirmi dört saatten az süre kalmışken Florya testlerinde Erden Timur'un basın toplantısında e, bazı gerçekler açıklaması, bazı yerlerde zaman zaman göndermelerde bulunması e, tabii ki ister istemez şey yapıyor. E, Galatasaray camiasında şampiyonluğa giderken diğer taraftan bakıyorsunuz bir başkan adayı çıktı. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Galatasaray camiası çok enteresan bir camiadır. Az önce ifade ettim. Şimdi Ünal Aysal dönemine vurgu yapmıştım. Ünal Aysal da çok başarılıyken bir yedi istedi, istedi gönderilmedi. E şimdi aynı Ünal Aysal daha önce çağırdıkları zaman görevi kabul etmemişti Süheyl Batum'un listesinde. Sportif A Ş Başkanı olarak. Yani e, bugün iyi giden bir Galatasaray var. İyi giden Galatasaray'ı bozmamak lazım. İyi giden Galatasaray'a destek olmak lazım. Ama şunu da hakkını yemeyelim. Süheyl Batum neden aday oldu? E, Süheyl Batum'un Galatasaray'da şöyle bir şey var. yüz tane imzayı toplarsınız. kırk dört kırk beş kişilik yönetim ve kurulların listesini oluşturursunuz. Divan başkanlığı verirsiniz. Herkes bu aday olma hakkına sahip. Bunun için e, neden aday oldu, niye aday oldu demeye gerek yok. Evet, Galatasaray güzel gidiyordu. Ama Galatasaray çok demokratik bir kulüp. Galatasaray gerçekten diğerlerinden çok farklı bir kulüp. Az önce söyledim. En iyi giden başkanını da eleştirebiliyor. Çok e, taraftar topluluğu keza aynı şekilde destek de veriyor, eleştiri de yapıyor. Gazetecisi, yorumcusu, başkanına gerektiği zaman ya da camiasına destek veriyor, eleştirdiği zaman da en ağır eleştiri de yapabiliyor. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Ama bugün gelinen noktada şampiyonluktan sonraki seçim sürecini biraz hareketli göreceğiz. Gerçekten de bir iç çekişmeye sahne olabilir Galatasaray'da. Bir Erden Timur üzerinden Galatasaray'ın yıpratılmasına ben çok doğru bulmuyorum. Erden Timur hizmetleri olmuştur, olmaya da devam edecektir. Asla hizmetlerini kimse e, haksızlık etmesin, yadırgayamaz. İki tane şampiyonluk var. İki şampiyonlukta çok ciddi katkısı payı var. Ama eğer devam etmiyorsa ya da devam etmeyecekse ya da o yönetimde yer almayacaksa e, bunu e, sorgulanması gerekir mi? Tabii ki gerekir ama neden diye bakmak lazım. Yani o zaman Sayın Dursun Özbek e, belki bu konuda konuşacak. Rezan Epözdemir, demin az önce şunu ifade ettim. Sayın Başkan Süheyl Batum Divan Kurulu toplantısında Florya arazisinin zararına bir e, işlem yapıldığını, zararına bir protokol yapılabileceğini düşünerekten bunu Galatasaray'ın kendisini yapıp dokuz yüz bir milyar T L'lerin üzerinde bir kulübe ayrı bir katkı sağlayacağını, bana inanmıyorsanız bunu Erden Timur'a sorun diyor. Ya bu e, kabul etmek hakikaten zor bir şey. Çünkü burada bir e, iç çekişme ya da birileri bir şeyler şey yapıyor. Kaşıyor mu diyeyim artık, bunu nasıl diyeyim bilmiyorum ama yani gerçekten de sevgili Ceren, e, şu anda mevcut yönetimde olan bir kişiye rakip başkan adayı, rakip demeyelim de başkan adayı diyelim, ikinci bir başkan adayı, e, benim projelerimi anlatıyorum anlatıyorum, bunlara inanmıyorsanız Galatasaray'ın buradan zarar ettiğini Erden Timur'a da sorabilirsiniz diyor. Erden Timur son maçtan bir gün önce Florya'da yaptığı toplantıda evet ben nerede olsa görev yaparım diyor ama bir taraftan da e, satır alanında sistem var. Buna rağmen Galatasaray şampiyon olursa gerçekten de büyük iş yaşanmış olur ki Galatasaray geçmişte topladığı puanların, geçmişte yaptığı o sinerjinin etkisiyle şampiyon olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, şampiyonluktan sonra Galatasaray'da her dönemde alışkın olduğumuz bir Brutus benzetmesi vardı bir zamanlar. Bu ta ki Adnan Polat zamanında Mehmet e, Başkan'la beraber başlamıştı.
Hı hı.
E, dolayısıyla burada şu anda ben şampiyonluktan sonra şampiyonluk kutlamaları gelsin, ondan sonra biraz bari şampiyonlukları kutlasın insanlar. Sevincini, üzüncünü, geçmişte yaşadıklarını şöyle doya doya bir şampiyonluk kutlaması.
Hı hı.
Ondan sonra da seçim tartışmalı olabilir. Erden Timur var mı yok mu olabilir. Florya Kemerburgaz projesiyle ilgili. Ama bu şampiyonluk Galatasaray için çok önemli bir şampiyonluk. Tekrar söylüyorum, iki bin yirmi dört, yirmi dördüncü şampiyonluk, yirmi dördüncü şampiyonluğu, yirmi dört, yirmi dört ve beşinci yıldızla adeta bir pençe kalmış oluyor.
Evet.
O yüzden Galatasaray'daki bu birlikteliği bozmamak lazım. Bu birliktelik bozulursa Galatasaray'ın yarınlarını da etki edebilir.
Hı hı.
beşinci yıldıza bu kadar yakınken, yirmi beşinci şampiyonluğa bu kadar yakınken kadro olarak, teknik direktör olarak, camia olarak, o yüzden bu birlikteliği bozmamak lazım. İnşallah şampiyonluktan sonra bu konuşulan ve iddia edilen o geçmiş dönemdeki e, Bizans kulübü benzetmeleri ya da işte kendi içinden Brütüzler dönemi olduğu dönemlere tekrar Galatasaray dönmez.
Hı hı. Peki aslında sizin bahsettiğiniz bu Galatasaray'ın birlik beraberliği bozulmasın mesajınızı ben şimdi biraz saha içerisine e, çevirerek soracağım size. Çünkü Galatasaray'ın bozulmaması gereken bir kemik kadrosu da var. E, ciddi anlamda birlikte başarı yakalayan, e, birbiriyle uyum içerisinde bir sezon geçiren takım oldu. Tabii ki bu takımda e, oturmayanlar, e, tam olarak adapte olamayanlar da vardı. Özellikle Zaha gibi, Ndombele gibi. Onun dışında performansı iyi başlayıp düşen e, Tete gibi isimler de vardı. Tabii ki bunların hepsine değineceğiz. Ama e, onlardan önce takımı sırtlayan, yaşına rağmen oldukça genç performans sergileyen Mertens'le başlamak istiyorum. Çünkü Mertens bu sezonun bence Galatasaray'da kilit ismi oldu. E, ki Biliyorsunuz siz de birçok galibiyet golü belki de Mertens'ten geldi. Bu puanların yarısını da Mertens'e yazabiliriz. E, siz bu konuda neler düşünürsünüz? Onun da sözleşmesi seçimi bekliyor sanırım. Çünkü Okan Buruk'un da sözleşmesi var. E, muhtemelen bunların hepsi seçimden sonra transfer planlaması yapılması gerekiyor ama işte öncelikle Galatasaray'ın bir seçimi de atlatması lazım. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir taraftan seçim çalışması yapıyor ama bir taraftan şampiyonluk planlaması, bir taraftan da transferler. Bunun için de hem gidecekler hem gelecekler.
Hı hı.
Galatasaray'da gerçekten çok büyük bir hareketlilik olacak. Hem gelenler hem gidenler. Bir taraftan gidenleri vereceğiz, bir taraftan gelenleri vereceğiz. Kısa kısa geçeyim. Mertens'in ben kalacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Mertens'in yaşı otuz yedi olabilir ama gerçekten şöyle bir kemik yaşına baksalar, fiziğine baksalar herhalde otuz altı çıkabilir. Bu koşu performansı, bu e, atletik performansı, bu mücadeleci karakteri otuz altı düşebilir yaşı. E, diğer taraftan sen ifade ettin. Yani Galatasaray'ın şampiyonluk kadrosundaki bulunan futbolcuların çoğu geçen sezondan. Bir Kerem Demirbay'ı bir Köyünü koyabiliriz oraya. Barış üzerine koydu. E, Icardi de bu sezon zaman zaman baktığın zaman üzerine koydu. Abdülkerim Bardakçı üzerine koydu. Nelson'un yerine e, alındığı zaman Sanchez alınmıştı. Sanchez burada yedek kulübesinde kaldı. Nelson tekrar formayı kaptı.
Hı hı.
Nelson'u ayrıca kutluyorum. Geçen sezon şampiyonluk maçı Kasımpaşa maçının daha başlarındaydı. Kafası yarılmıştı ve devam etmek istemişti oyuna. O maç şampiyonluğu getirdi Galatasaray Ankaragücü maçından bir maç önce. Bu maç Karagümrük maçı yine doktor Yener İnce diyor ki devam edemeyebilirsin. Kafana sargı yapıyoruz.
Hı hı.
Devam edeceğim diyor. E yani böylesine istekli, sakatlıktan korkmayan, maç temposundan korkmayan bir Galatasaray var. E böyle olduğu zaman da başarı geliyor. E diğer taraftan da şimdi baktığımız zaman senin de dediğin gibi Tete, Zaha, Ndombele, Vinicius, e, Sanchez yapılan transferlerden çok önemli transferler kulübede. Kulübede yedi tane ben yabancı saymıştım en son. E böyle olduğu zaman e, sezon sonu için Galatasaray'ı bir, bir, bir hayli hareket bekleyecek. Yani ben gidecekler içinden söyleyebilirim. Tete e, kulüp bakılıyor. Belki de anlaşma sağlandı. Hakim Ziyech bile eğer çok ciddi bir teklif gelirse o da gidebilir. Ya otomatik ödülü sözleşmesi. Zaha'nın takımda kalmasını artık imkansız gibi görüyorum. Az önce saydığım arasında unuttum. Sergio Oliveira var geçen sezon şampiyonluktan dört yıllık sözleşme yapmıştı. iki senesi daha var. üç milyon euroluk bir para alıyor. Okan Hoca ile o Karagümrük Kupa maçından sonra yıldızı barışmadı. Onun da ayrılığına ben kesin olarak bakıyorum. E, ciddi anlamda Galatasaray'a bir on numara, bir sekiz numara, bir altı numara, bir sağ bek, forvet arkasına, yani forvette Icardi'yi yedekleyecek bir forvet. altı yedi tane transfer net bir şekilde bekliyorum. Gidecekler de çok önemli. Ee,
Şimdi mesela Davinson Sanchez'e gelecek teklifler, Nelson'a gelecek teklifler, Barış Alper'e gelecek teklifler.
Nelson, Nelson sanki kalacak gibi. Çünkü Nelson gerçekten çok savaşçı bir futbolcu. Nelson sezon başı Bayern Münih maçında yaptığımız yayınları hatırlayalım. Bana şu soruyu sormuştun. Dünkü idmanda oldukça moralsizdi, gitmek istiyor gibi haberler yapılıyordu ve sen de o haberleri okuyordun doğal olarak. E şimdi oradan buraya gelen bir Nelson. Yani Nelson'un şu anda
E, kendisi milli takımda açıklama yaptı ama.
hayır hayır Nelson'un şansını haberler üzerinde diyorum zaten yani. Biz sanki biz yapmış gibi değil.
Ha, tabii.
Sen de çıkan haberler üzerinde ve açıklamalar üzerinde, soru üzerinden söylüyorum.
Tabii tabii ama kendisi de açıklama yapmıştı yani ona da dayanarak biraz.
Kendisi ayrılmak istediğini, antrenmanda mutsuz görüntüsünü, Erden Timur'la görüşme yapmıştı, Okan Hoca'yla görüşme yapmıştı. Ama o Nelson Sanchez'in iki haftalık sakatlığından sonra aldığı formayı yirmi küsur maçtır bırakmıyor. Takım oyunu oynuyor.
Evet.
Yani ben sezon başında kime sorarsanız sorun, geçen senenin şampiyon takımının en önemli oyuncusu Nelson'dan formayı alan Sanchez tekrar formasını Nelson'a kaptırıyor. Galatasaray gerçekten bu konuda çok iyi. Forma rekabetini e, müthiş bir şekilde aşılıyor. Okan Hoca'nın bu şampiyonlukta yüzde kaç payı var dersen, yani samimi söylüyorum yüzde altmış beş, yüzde yetmiş Okan Hoca'ya yazarım. Geri kalan yüzde otuz dağılımını da futbolculara yaparım. Bu kadroyu idare etmek, bu kadar geçen sezonun kadrosuyla neredeyse şampiyon olmak, yıldızları bir kenarda bekletmek.
Hı hı.
Yani burada aslan payını tartışmasız Okan Hoca'ya yazarım. Ayrılacak futbolculara gelecek olursak e, gidenler çok önemli değildir. Genelde gelenler önemlidir ama gidenler ekonomik anlamda çok önemli. Şimdi Barış'ın artık ben İngiltere'ye bir bilet aldığını düşünüyorum. Yani bazen hani böyle turnuvalar vardır. İngiltere'ye final bileti. Barış yeni sezonda İngiltere Premier Lig'de futbol oynama şansı yüzde doksana yakın görüyorum. Çok küçük de olsa bir pay bırakıyorum. İngiltere Aston Villa mı olur? Tottenham mı olur? Yoksa Manchester'lardan bir tanesi mi olur? Ama e, İngiltere'ye gidecek, Avrupa Şampiyonası'nı belki beklemeden bu rakam olarak da Galatasaray'ın burada yirmi beş milyon euro gibi bir bedelle Barış'la bir e, İngiltere e, vizesi çıkabilir diye düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu için Arabistan'dan da Almanya'dan da teklifler var. Kerem Aktürkoğlu gidecek gibi gözüküyor. E, diğer Kerem Demirbay için de ciddi teklifler geldiği biliniyor. E, diğer oyuncuları saymaya gerek yok. Zaten Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, bunlara da çok ciddi teklifler var. Önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın ben e, Avrupa Şampiyonası başladığı dönemde gidenler bazında baktığımız zaman çok ciddi bir bonservis geliri elde edeceğini düşünüyorum. E, devre arasında Sacha Boey'dan otuz milyon lira gelmişti. Bu transfer döneminde de ben bir yetmiş seksen milyon euroların gelebileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın kasasına. E, böyle olması durumunda,
Peki gelen paralar nereye gidecek?
tam bunu söyledim. Böyle olması durumunda gelen paralar nereye gidecek diye Galatasaray'da e, bu yönetim bir taraftan Kemerburgaz Florya projesi, bir taraftan da transfer. E, Kemerburgaz projesinde falan futbol takımının çok kullanacağını düşünmüyorum. Zaten Kemerburgaz projesiyle Bankalar Birliği sıfırlanacak. O yüzden diyorum Galatasaray'ın önü gerçekten çok açık. Upuzun bir yolu var ve hep aydınlık. Bu bazen şunu söylerdik Galatasaray Dursun Özbek dönemi eski döneme dair. Tünelin ucunda ışığı görüyoruz. Hep bir tünel vardı, karanlıktan çıkma. Ama Galatasaray artık tünelden çıkmış, karanlıktan çıkmış, aydınlığın ta ucunda ve uçsuz bucaksız bir yol var böyle. Bu yolu iyi değerlendirmek zorunda Galatasaray. Bu yolun bir tanesi Florya'dan Kemerburgaz'a gidiyor. Yeni yol Kemerburgaz'dan da
Şu an sanki fal dinliyormuşum gibi. <chuckles> Sanki fala bakıyormuşum gibi.
<laughs> yani bir yol Kemer, Florya'dan Kemerburgaz'a, Kemerburgaz'dan da şimdi Aslantepe'ye. O çok yakın zaten orası. Hani böyle üçgen bir şekilde oradan oralar nereye gider? Yeni bir arazi almaya mı gider bilmiyorum.
Evet.
Ama Galatasaray gerçekten e, artık böyle fal bakmaktan, papatya falı gibi açmaktan, şöyle mi olur böyle mi olur demekten çıktı.
Hı hı.
Ben sadece resmi olarak yolları gösteriyorum. Galatasaray yolu çok açık. Gelen paralar nereye gider dersen, gelen paralar e, yeni Barış Alper'lere gider.
Sağ bek, sekiz numara.
Yeni Barış Alper'lere gider. Yeni sağ beklere gider. Sol beki Galatasaray'ın iyi. Köln bence çok tuttu. Emeği geçenleri kutluyorum. Çünkü sol bekten bir buçuk sezondur, iki sezondur Galatasaray çok sıkıyordu, çekiyordu. Ona rağmen e, şampiyonluk geldi ilk yarıdan sonra. E, sağ bek, belki sağ kanat, Kerem Aktürkoğlu ve Barış aynı anda gidecekse oraya bir kanat lazım. Ama en önemlisi Galatasaray'a bir on numara.
Yedek forvet.
Mertens'in katkıları çok büyük. Fakat oraya daha böyle genç, otuzlu yaşlarda bir on numara, belki de daha genç olsa daha iyi olur tabii.
Hı hı.
Ben hep genç futbolcu hastasıyım çünkü. Tecrübe de mutlaka olacak. Ee, onun dışında sekiz numara Kerem Demirbay'ın yanına da bir tane oyuncu lazım. Ve Lucas Torreira bu sezon çok yoruldu. Aşağı yukarı elli maç oynadı. Onu da yedekleyecek. Onun gibi tecrübeli bir oyuncu daha Galatasaray mutlaka transfer edecektir. Okan Hoca'yı söylemiyorum. Okan Hoca bu takımın başında hiçbir yere gidemez. Ama iki sene sonra e, yolu İtalya'ya mı gider, İngiltere'ye mi gider bilmiyorum. Okan Hoca'nın Galatasaray'dan sonraki durağı birkaç sene sonra ya İngiltere olur ya İtalya olur. İki tarafta da futbol oynadı. Oraları çok seviyor. Oraların dilini biliyor. E, dolayısıyla Galatasaray'daki başarısı ister istemez Fatih Terim'i nasıl UEFA Kupası'ndan sonra Fiorentina, oradan Milan'a yönlendirdiyse Okan Hoca'nın da bir sonraki şampiyonluk ya da bir sonraki serüveninin yolunda çok net söyleyebilirim İtalya ya da İngiltere.
Peki, ben size çok teşekkür ederim. Son olarak Hakim Ziyech'i sormak istiyorum. Onu konuşamadık. Hakim Ziyech'le ilgili neler söylersiniz? Çünkü biliyorsunuz, e, o da son, e, dönemde Galatasaray'ın yıldızları arasında yer almaya başladı ve, e, sözleşmesi de devam ediyor. Ama tabii ki teklif gelecek mi onu da göreceğiz, e, önümüzdeki süreçte. Ben size sormuş olayım. Teklif gelse bile Hakim Ziyech kalır mı ya da gelen teklifleri direkt değerlendirir mi?
Çok, çok, çok özel bir oyuncu. Ama e, her an ne yapacağı belli olmaz. Mesela Karagümrük maçında saç baş doldurdu. Ama son vuruşlarda ve duran toplarda gerçekten çok şey e, Usta işler yapabiliyor.
Etkili.
Olağanüstü işler yapabiliyor. Ve baktığımız zaman da e, ben Hakim Ziyech'in performansı şampiyonlukta etki ettiğini düşünecek olursak kaldı. Çünkü o yarım sezonluk performansa göre bir sözleşme uzatıldı. Ama Hakim Ziyech'in e, piyasası olan bir oyuncu, teklif gelirse ona da yol gelir. Galatasaray'dan gitmek isteyen herkese e, kapı açık. Ama kalmak istiyorsa da ve performans olarak da iyi bir şeyler gösteriyorsa Galatasaray'da kalabilir. Hakim Ziyech'in sözleşmesi otomatikman uzadı ama kalır mı? E, teklif gelirse gidebilir. Bunu çok net söyleyebilirim.
Peki isim var mı böyle hiç, eee, Galatasaray'ın şu anda bu isimle ilgileniyor, bunu ikna etmeye çalışıyor diyebileceğiniz?
Sevgili Ceren, şunu çok net söyleyebilirim. Galatasaray'da iki sezonda transfer sihirbazı olarak gösteren Erden Timur'un yeni dönemde olmayacağını düşündüğümüz için ya da düşünüldüğü için çıkan haberler bu yönde.
Hı hı.
Orada her şey olabilir yani, bu da bir şey diyemem. Transfer sihirbazı kim olacak? Ben bunu aylardır söyledim. Yeni transfer sihirbazı kim olacak? Burası çok önemli. Belki önümüzdeki günlerde Dursun Özbek'in ilk döneminde Gomiz'leri, Mariano'ları, e, birçok oyuncuyu transfer eden e, Cenk Ergün vardı o dönemde. Belki de yeni dönemde o olacak, transferler o yapacak. Şu anda Galatasaray yönetimi gerçekten o konucu da daha henüz bir liste vermedi. Gidecekler ve kalacaklar konusunda. Çeşitli isimler çıkıyor. Ama e, bu Fenerbahçe maçından sonra böyle bir liste Okan Hoca'nın önüne gelir. Yönetim tarafından, yeni yönetim tarafından Dursun Özbek'se Dursun Özbek, e, Süheyl Batum'sa Süheyl Batum, seçimdir bu sonuçta yani.
Hı.
Ama Dursun Özbek seçimden sonra bu transfer çalışmalarını büyük ihtimalle e, şu anda futbol idari koordinatörü olan Cenk Ergün'ü yanına alarak, eğer Erden Timur olacaksa Erden Timur, Erden Timur olmayacaksa belki yönetim içinden İbrahim Bey olabilir, Metin Başkan olabilir. Burada bir transfer komitesiyle e, daha net şeyler olacaktır. Ama şu an için gerçekten çok fazla alternatif var.
Anladım. Hı hı.
Sadece bunların menajer yönlendirmesine çıkan isimler. Ama önümüzdeki haftadan itibaren net isimlerle biraz daha farklı konuşabiliriz. Çünkü başkanlıktan sonra ve başkanlık yarışının tam startı verildiği zaman gündem transfer olur. Bol bol transfer haberi yaparız.
Peki, çok teşekkür ederim. O zaman yine önümüzdeki derbi ve derbinin ardından da yine yayınlarımız sizinle birlikte devam ediyor olacak. Ben çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. İzleyicilerimiz de yorum ve soruları varsa lütfen bizimle yorum kısmında paylaşsınlar ve yayınımızı beğenmeyi de unutmasınlar. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar teşekkür ederiz. Hoşça kalın.